Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fotoğraflarınızı düzenleyebileceğiniz, böyle montaj yapacağınız, böyle annenize babanıza şaka yapacağınız, dövme şakası yapacağınız bir uygulama göstereceğim arkadaşlar. Reklam değil yani. Picsart diye bir uygulama arkadaşlar. Oradan annenize babanıza şaka yapabilirsiniz. Evet, gelsin. Ben mesela bir tane yaptım, bir tane dövme şakası. Dövme yaptım kendime. Göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Mesela nasıl göstereyim mesela? Yaşıyorsa anneanneniz veya dedeniz. Onlar şaka yapabilirsiniz. Onlara inanır. Mesela bak bunun boyutunu buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın size şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Şunu şöyle bak. Şöyle yukarı şuraya yapacağım he. Onu az küçültüyorum. Bakın fotoğrafı büyütüyorum. Tıklıyorum üstüne. Şöyle. Bakın arkadaşlar fotoğrafı büyüttüm. Resmi küçülttüm. Hatta şunu yan çeviriyorum. Tam bir dövme gibi gözüksün. Ayarlıyorum. Dolgunluğu kısalım. Miktarı kısalım. Kısalım hepsini. Miktarı da kısalım. Gölgeleri de kısalım. Sıcaklığı da kısalım. Bakın arkadaşlar tam bir dövme gibidir yani. Anneannenize, dedenize, babaannenize, dedenize, amcalarınızı hala işte yaşlıysa yapabilirsiniz. Yani öneririm uygulamayı arkadaşlar. Tabi bir tane ben babama atayım bir dakika durun arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim parmağım yazın alerji olmuş herhalde. Alerjimi patlıyor işte. Arkadaşlar bu arada benim doğum günüm bugün. Siz de bana bir hediyeniz bu video abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hediyeniz o olsun. İşte yazdım. Baba şimdi ben Karasu'ya gittim. Sakarya'dayım bu arkadaş. Karasu'ya gittim dedim. Arkadaşımla dövme yaptırdık dedim. Geçici dedi ama arkadaş kalıcıymış herhalde. Adam arıyor beni, sonra diyor ki kalıcıymış. Attım bunu. Buyurun arkadaş, attım. Yaptım. Babam inandı. İnandı. Ama görmüş. Nasıl olmuş baba yazdım. Bak evdeyim şu an, annemi falan söyleme yazdım. Aramızda kalsın yazdım. O da dedi. Oğlum dedi bak o derini soyarım onu çabuk dedi. Kaldır onu oradan dedi. Kalkmıyor baba dedim. Yani anlayacağınız arkadaşlar. Picsart arkadaşlar.
PUBG oynayanlar varsa gelin oynayalım arkadaşlar. Bazen zamanım olmuyor. Arkadaşlarım yazıyor mesela bana. İşte Instagram'dan gelin PUBG oynayalım. Benim zamanım olmuyor arkadaşım. TikTok çekiyorum. TikTok'uma da abone, like, abone oluyorum işte. YouTube'a takılmışız öyle. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Yorum da yapın arkadaşlar bol bol. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Doğum günü hediyesi de yorumlara arkadaşlar doğum günü kutlu olsun yazarsanız çok memnun olurum. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Korona var. Sakın dışarı çıkmayın. Evde kalın. Evde kalın. Dışarı çıkıyorsunuz. Hastalık daha çok yayılıyor. Hele büyükler. Babanız getiriyor ve koronayı, sonra hasta oluyorsunuz. Ölüyorsunuz. Allah korusun da yani dışarı çıkmayın gene de. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Bye bye.